Survivor şampiyonu Avatar Atakan Nişantaşı'nda minik bir hayranıyla karşılaştı ve ilginç bir diyalog yaşandı. İşte minik Ayla'nın Avatar sevgisi.
Bravo Atakan. Çok öndesin yine, evet, bravo.
Survivor şampiyonu Avatar Atakan minik hayranıyla Nişantaşı'nda buluştu.
Ben senin nerede oynadığını biliyorum. Survivor.
Bravo.
Atakan önde.
Hadi Efecan.
Avatar Atakan, Survivor dönüşü antrenmanlarını artırdığını açıkladı.
Survivor'dan döndükten sonra ne yapıyorum? Antrenman yapıyorum. Hızlı bir şekilde spora döndüm. Kaldığımız yerden devam. Onun dışında tabii ki projeler var. Şu anda da onlarla ilgili konuşuyoruz arkadaşlarımla. Projeler var, onlara bakıyorum.
Kısa süreliğine Çeşme'de tatil yapan Avatar Atakan'ın hedefinde yeni projeler varmış.
Gelir gelmez zaten bir beş günlük tatil olmuştu. Tatil dediğimde zaten evde birazcık kendimi dinledim diyebilirim. Ee, daha sonrasında pek bir tatil imkanım olmadı. Şu anda bir önce işlere koşturmamız gerekiyor çünkü. Atakan öne geçti.
Bravo Atakan.
Survivor iki bin on altı kadrosundan bazı yarışmacı arkadaşlarıyla da kısa süre önce görüştüğünü söyledi Atakan.
Ünlüler takımından görüştüğüm Yunus'la görüştüm. Ondan sonra Ezgi'yle görüştüm. Diğer takımdan Nihal'le görüştüm. Ee, Eda ile görüştüm. Mehmet'le görüştüm bizim Kıbrıslı Mehmet'le. Bu şekilde. Ama yani tabii ki çok fazla irtibata geçemiyorum. Herkesin kendi bir hayatı var şu anda yoğun. Ben de yoğun antrenman yapıyorum o yüzden. Ama tabii ki görüştüğüm insanlar var.
Yarışma sonrasında popülerliği artan ve milyonların sevgilisi haline gelen Atakan, ben hala eski Atakan'ım dedi.
Hayatımda neler değişti? Yani e, popülerlik anlamında ciddi bir değişim söz konusu. İnsanların bana karşı olan sevgisi, ilgisi, alakası bu anlamda değişmiş. Ama hayatım, yaşamım ve standartlar açısından çok fazla bir şey değişmedi. <laughs> Yine aynı yerde oturuyorum, yine aynı antrenmanı yapıyorum. Ya yaşantım aynı yani.
Evet oğlum, aferin.
Aylarca Dominik'te kalan Avatar, ada hayatında birçok özellik kapmış.
Yani ben Survivor'da e, insanlarla kurduğum iletişimin dışarıya çok iyi yansıdığını gördüm. Ee, dışarıda da yine bundan sonra yapacağım işlerde bu çizgiyi bozmadan, bu kaliteyi bozmadan bu tarz işlerle devam etmek istiyorum. Ee, yeni sürprizlerimiz de var, projelerimiz de var.
Avatar Atakan'a bu minik hayranın ilgisi ise görülmeye değer.
Ne haber, nasılsın? İyi hatırlıyor musun?
Sen Atakan abim çıktığında nasıl
Merhaba. Adın ne senin?
Alya.
Ali, Ayla. Alya. Memnun oldum Ayla. Nasılsın, iyi misin? Süper. Beni destekliyor musun? Sevindim.
birinci olduğunda
Ayla, Atakan abisi şampiyon olduğunda havalara uçmuş.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben senin nerede oynadığını biliyorum. Survivor.
Survivor'da değil mi?
Survivor, Survivor.
<laughs> Kendinize bakın. Sağ olun.